Sayın Başkanım, hafta sonu Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatı olarak önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Öncelikle bu etkinlik nedir? Sizden bunu öğrenebilir miyiz?
Etkinliğimiz genel merkezimizin yapmış olduğu bir etkinlik. Tabii bunu da Kayseri yapacak. Kayseri olarak MHP İl Teşkilatı yapacak. 2024'e doğru diğer diğer Anadolu teması altında genişletilmiş bölge istişare toplantısı Kadir Has Kongre Merkezi'nde yapılacak saat 1'de inşallah. Katılımcılar Kayseri'den tabii biz katılacağız. Kahramanmaraş, Sivas, Niğde, Nevşehir ve Yozgat katılacaklar.
Evet. Genel merkezden bir katılım olacak mı Sayın Başkanım? Genel Başkan'ın katılımı söz konusu olabilir mi?
Divan Başkanlığı'nı Genel Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Özdemir Bey yapacak. Onun haricinde yine Genel Başkan Yardımcımız Filiz Hanım, Filiz Kılıç, Nevşehir Milletvekilimiz. Onlar katılacak. Onun haricinde bu 6 ilinde milletvekilleri ve MYK üyeleri katılacak. MDK ve MYK üyeleri.
Kayseri halkına bir çağrınız olacak mı bu toplantıyla ilgili?
Bu toplantımıza inşallah dava arkadaşlarımı ve Kayserili hemşerilerime katılmalarını rica ediyorum. Tabii kalabalık olması, çok olması, orada verilecek toplantıdaki bilgilerin faydalanmalarını tabii ki istiyoruz.